Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber birlikte O S M oynay- oynuyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar üç tane kulüp değiştirdim. Liverpool aldım. T-, e, İngiltere Ligi'nden Liverpool, Tra-, e, Türkiye'den Trabzon, Trabzonspor, Ba-, e, İspanya'dan da Barcelona'yı aldım arkadaşlar. Real Madrid duruyor ama hala arkadaşlar. Artık bunlarla devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın aşağıdan. Şimdi videomuza dönelim arkadaşlar. Barcelona diyelim, başlayalım videomuza. Bu arada arkadaşlar, e, bugün Cuma, hafta sonu etkinlikleri var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan, e, kadro, kadro diyorum arkadaşlar. Daha, e, oyuncu almadım, böyle duruyor ama bakayım üç tane oyuncu satmışız arkadaşlar. üç tane oyuncu sattım ben. üç gün var maça daha burada. üç gün beş saat var. Burada, e, şimdi iki tane oyuncu transfer listesine ekledim arkadaşlar bu arada. Şimdi takım diyelim, transfer listesi diyelim. Şimdi ucuz. Hepsi ucuz arkadaşlar bu arada. Çünkü, e, hafta sonu etkinliğinde transfer listesindeki satışlarda daha fazla şans diyor. Görmüş olduğunuz gibi burada. Şimdi doksan iki hücum Kevin De Bruyne var. Bunu şimdi dizilişte bakalım kim var. Griezmann var. Ee, on yerine Lewandowski alırız arkadaşlar bir tane. Biraz para gidecek ama önümüzdeki burada sponsorlar var. Sponsorlarda da para kazanacağız. Paramız yükselecek, yükselecek. Sonra da arkadaşlar öbür oyuncuları da alacağız. Bu videoda Lewandowski varmış. yirmi dokuz milyonu on dokuz. Bunu alayım ben arkadaşlar Lewandowski'ye. Evet diyoruz ve Lewandowski'yi kadromuza ekliyoruz arkadaşlar. on yedi milyonumuz kaldı. on yedi milyon paramız kaldı. Şimdi takım diyoruz, diziliş diyoruz arkadaşlar.
Lewandowski'yi buraya ekliyoruz arkadaşlar. Griezmann'ı e, yedekleri alalım. Burada da yerini değiştirelim. Dembele ile Griezmann'ın şimdi. Antrenmanda oyuncular var zaten arkadaşlar. <clears throat> E, taktikler yine aynı. Kanatları kullan. Sadece hücum normal. Bunu, bunu yetmiş yapalım. yetmiş bin yapalım. Ee, buraya basıyoruz arkadaşlar. Kariyer diyoruz. Şimdi Liverpool'a bakalım arkadaşlar. Daha e, bunları yeni başlattım. Trabzon'da da bir tane maç oynandı. Şimdi Liverpool diyorum. Liverpool dedim ve kırk bir milyonumuz var. Hafta sonu etkinliği iş kulübündeki teklif oyundaki tekliflerden hepsi üç kat daha fazla ödül verecek. Acele edin. İş kulübü burada var arkadaşlar. Daha lig başlamadı. Şöyle lig tablosunu göstereyim arkadaşlar. Daha lig başlamadı. Biz buradayız. Bu sıradayız biz arkadaşlar. Menajer listesi sıfır. Kadro değeri. Kadro değerinde birinciyiz arkadaşlar. iki yüz yirmi dokuz milyonumuz var. Manchester City'de bizim ikinci sıramızda. Şimdi takım diyoruz, diziliş diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine burada orijinal oyuncular var. Mane'yi koydum arkadaşlar buraya. Salah da bu arada antrenmanda arkadaşlar. Antrenman yapıyor. Şimdi kadro diyoruz. Kadro. Şimdi Jota'yı ekledik, evet. Hmm, burada Williams'ı ekleyelim. Kaça ekleyelim? Sona kadar ekliyorum arkadaşlar ben. kırk bir milyonumuz var. Ve buradan da e, genç bir tane oyuncu var arkadaşlar. Bunu da sonuna kadar çektim on üç milyona. Şimdi bunlar artık ne zaman satılacaksa satılır arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, burada transfer listesine geldiğimizde Messi var arkadaşlar, otuz sekiz milyon hem de formda. doksan yedilik gücü arkadaşlar.
Tabii ki de bunu alıyorum arkadaşlar. En formda biraz paramız gidecek ama yine de alıyoruz arkadaşlar. iki milyonumuz kaldı. Şimdi diziliş diyoruz arkadaşlar. Evet, kimin? Shaqiri'nin yerine koyuyoruz. Formda. Böyle koyduk arkadaşlar. Bunları e, bu oyuncuları geliştireceğim yine şu e, yedeklerdeki oyuncular arkadaşlar. Salah var. O da antrenmanda zaten demiştim. Şimdi ne diyelim? Kariyer diyelim arkadaşlar buradan yine. Şimdi Trabzon diyelim. Evet arkadaşlar, dün oynanan bir maç varmış. Ona bakalım şimdi. Devam diyelim arkadaşlar. Bakalım. Bu arada arkadaşlar bu takıma da yine Messi falan aldım. Gençler Birliği. İyi gol attı, Messi asist yaptı. Aslında İyi'nin asist yapması gerekiyordu. altmış bir milyon. Benzema attı. Messi gol. Geçelim. Devam diyelim. iki sıfır bitti arkadaşlar. altmış bir milyonumuz var. iki yüz bir bin oldu. Şimdi bakalım bakalım. Bur- buralardan teklif gelmiş arkadaşlar. Bakalım. Ay yok. Satmıyorum. Satmıyorum. Şu antrenmanları tamamlayalım arkadaşlar. Tamamlandı. Tamamlandı. Şunları talep edelim. Erce de tamamlandı. Bunlar tamamlandı. Oh oh herkes satılmış. Ha, Benzema da satılmış. Diziliş diyoruz. Benzema, ooo, forvet, orta saha, defans kalmamış. Transfer listesine gidiyoruz arkadaşlar. Harry Kane var. Hazard var. doksanlık Harry Kane bu arada. Ee, kimi alsak? Kimi alsak? Arkadaşlar ben Harry Kane'i alıyorum. Ee, doksanlık hücumu varmış. Aldım. yirmi sekiz milyon arkadaşlar. Ve otuz iki milyonumuz kaldı. Bununla da hmm, Hazard var. Ee, seksen yedilik. Hazard'ı da alıyorum arkadaşlar.
Ve on bir milyonumuz kaldı. Şimdi diziliş diyoruz. Evet, Harry Kane, Hazard var. Bunlara bakalım nereye ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dişi, dizilişi de ekledim. Sola Hazard'ı ekledim. Ee, Forvet'e de Harry Kane'i ekledim arkadaşlar. Ee, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Ee, aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.